Merhum Üstad Kadir Bey bir defasında tam da burada giden kelimelerin, unutulan kelimelerin her birinin Kur'an-ı Kerim ile bağımızı tesis eden iplikler olduğunu ve bütününün kalın bir halat teşkil ettiğini anlattıktan sonra elinize bir jilet alsanız, tek tek ince iplikleri kesseniz uzunca bir süre farkına bile varmazsınız ama son tahlilde halat kopar. Zaten yapılmak istenen de budur. Yani köklü, klasik, kadim Türkçe'ye e, yönelen suikastın aslında e, dine yönelen bir suikast olduğunu en iyi idrak eden üstadlarımızdandı merhum münevverimiz. Allah gani gani rahmet etsin ve verdiği güzel örneklerle de yaşayacaksan böyle yaşayacaksın ya. Yani şu fani dünyada atmosferi kirletiyorsan böyle yaşayacaksın işte.
Amin.